Herkesin borçları var. beş milyon, on milyon, yirmi milyon ya da yüz bin T L. En son ne zaman mutlu oldunuz? Hiç onu düşündünüz mü? Ya da mutlu olduğunuz alan nedir? Bunu hiç düşündünüz mü arkadaşlar? Gerçekten mutlu olmak için aslında kendinize ilgi alanı ve mutlu olduğunuz noktaya gitmeniz gerekiyor. Tabii ki borçlar sürekli sizi gece uyutmuyordur. Arkadaşlarınızla iletişimleriniz kesilmiştir. Doğrudur. Her şeye inanırım. Çünkü ben de bazı şeyleri yaşıyorum. Yalnız geçmiş geçmişte kaldı. Herkes ne söyler? Eskiden daha iyiydi. Doğru, eskiden daha iyiydi. Çünkü bankalar çok yoktu. Finans kelimesi çok yoktu. Artık yeni jenerasyonda e, maalesef borçlar hayatımızın tamamen içine girmiş oldu. Çünkü dijital dünya ile birlikte artık para ortadan kalktı nakit olarak. Elimize verdiler telefonu, elimizden hazır krediniz var, onayla geç. Sonra borçlandık. Ne mutluluk var ne huzur. Onun için en son mutlu olduğunuz kısmı bana yorumlara yazın.